Ki bir de e, Aliler var ya, Prens Aliler.
Ee, ben sahilde değilim şu anda.
Ailesiyle birlikte de alıp gelebilir mi diyor. Hem her
Şu anda kaptanın eforu iyi.
He, Mesut Bey var. Mesut Bey orada.
evet. Hı hı.
Hazır bu fırsattan yararlanalım.
Yani bunu bu, bugünü boşa vermeyelim.
Ha, Green Park'tan mı alacak?
He, siz geldiniz herhalde.
O- Oradan mı alacak?
Evet, yani oradan alın.
Hı hı. Ha, evet evet. A- öyle diyor zaten.
Yasak mı?
Kaptana soralım.
Evet. Hı hı. Sizi istiyoruz yani.
Benim olmuyor diye yiyemiyor fıstığı.
He, anladım. Tamam. Mesut Bey'i
Kaptanın fıstık e,
Şimdi
arayabilirseniz
yiyebilir mi?
fıstığın yağı karaciğere gidiyor direkt.
veya ben söyleyeyim, yönlendireyim. Tamam.
Badem, badem.
Tamam.
Badem mi yesin?
Badem yiyecek.
Görüşürüz. Sağ olun.
Kuru badem var ya.
Yiyor. Bir de bir de şey yiyor. Kayısı çekirdeği.
Kayısı çekirdeği, kuru badem.
Çok güzel. İşte bu.
Onlardan
Kayısı
Sa
Ya, söyle badem
çekirdeği.
kayısı çekirdeği hep götürdük.
olduğunu.
Bir de badem var. Hani kurutmaya koyuyorlar ya, yeşil
Ba evet.
he.
çağla bademi.
Ha.
Badem.
Onu içi kırıyorsun. Tahtası çıkıyor, içinden çıkanlar.
He.
Onu onu da yiyor.
Ama sakın fındık, fıstık, yer fıstığı vermeyin.
Badem için fın
Yer fıstığı.
fındıktan mı vermiyorlar? Tamam.
Yağ karaciğere gidiyor
Fındık yiyor arada.
Kestane. He?
Fındık yiyor arada. Yemesin.
Bak ben başka bir şey söyleyeceğim ona. Ee, biz şekeri yasakladık biliyorsunuz.
Hı hı.
Şekeri hiç yok. Şimdi fındık fıstık dediğimiz şeyleri bırakalım. Tarçınlı bir şeyler yap ona.
Tarçın.
Tarçın doğal şekerdir.
Tamam.
Doğal şekerdir. Tarçın yesin.
Hmm.
Tarçını inşallah inşallah şeker hastalığına aşı olarak geliştireceğiz inşallah.
Ceviz. Tamam.
İnşallah kaptanım.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Azdırmayalım tarçın.
Ceviz de mi almasın?
Allah'ın verdiği bir şey. Ha?
Ceviz. Ceviz de mi yemez?
Şimdi onlar konuşuruz, bir liste yaparım size.
Ha.
Ya da yazın atarız size adresi.
Tamam. Tamam.
Benim anladığım onların yağları karaciğere gidiyor direkt.
Evet. Karaciğere gittiği zaman karaciğer başkalarını besliyor. Benim içimdeki beslemiyor, başka şeyleri besliyor. Hiç risk almayalım.
Tümörü besliyor yani.
Hı. Varsa. Bence yok, kalmadı. Bence kalmadı. Var mı? Gözüküyor mu? Ne kadar gözüküyor?
Efendim Olcay Bey.
Ne? He?
Daha hepsi duruyorlar. Şey küçüldü ama
Nodüller duruyor.
Ee, şey e, Erdal Bey var veya olmazsa ben onları arayayım, size
büyük de duruyor. Küçükler de, hatta küçükler gitmiyor ne olduysa.
Onları gidecek.
ulaşsınlar bir şekilde.
O zaman tedavi devam edecek. O bir tane altı sekiz tane şişe gönderirim ya size bizim yaptığımız.
Hı hı. Hı hı.
Evet.
Onlar ciddi ilaçlar yani.
Tamam.
Evet, onları alıyor şimdi.
Evet. Onları alacak. Onların için yiyebileceği şekeri de koyabiliyor.
Tamam oldu. Tamam.
Bu, bu
Tatlandırıcı.
Görüşmek üzere.
son sonunda var.
Sağ olun.
Şeker geliyor ağzıma diyor. Hatta son verdiği kanlarda şey çıkıyor. Şekeri biraz aşıyor limitini.
Şimdi e, durma noktasında değil mi? O zaman bir şey daha vereceğiz. Ne zaman döneceksiniz?
Emel, biz buradayız daha
Ne kadar?
Ağustos'un sonunda.
so- sonuna kadar.
Ağustos'un sonunda. Bir
Türkiye'deler.
Tamam, çok güzel.
ay burada.
Türkiye'deler yani.
Sonuna kadar.
Antalya'dalar.
Türkiye'de.
Şimdi candaşlarım, ben ola ki Ee, önleyici aşı değil, onarıcı aşı. Ulaşmamış olabilir belirli yerlere.
Ha, üç, üç, üç tane aşı geldi.
Evet, iki yüz elli e, C C şey vereceğim size. Şu kadar bir, ne derler? E,
Serum.
Serum mu?
Serum.
serum vereceğim.
Serum mu?
iki yüz elli C C.
Tamam.
Şimdi iki aşı var. Herhalde önleyici aşı işini gördü, önledi, durdu.
Hı.
Frene bastı.
Bize üç tane aşı verdi.
Onarıcı aşıyı gönderdim mi?
Üç de verdin. Onarıcı da verdin. Ü- Üç kere aşı gönderdin. Mesela ilki önleyiciydi, ikinci onarıcıydı.
İşte onarıcı şey, önleyici durdurur, onarıcı da geri
Geldi.
Hı.
sarar.
Emel, Emel daha iyi biliyor mesela.
Tamam, söyle.
Öyle oldu.
Aa, o nodüller falan e, kat
Akciğer nodülleri e, çok yavaş.
Lezyon var mı? Nodül değil, lezyon.
Lezyon
Nodüller öyle bir fostur ki balon gibi bir basarsın pist iniverir.
Lezyon,
işte gitmiyor, onlar gitmiyor.
lezyon kitle yani tümör.
Ki bir de lezyon
Markör.
küçüldü. Bayağı küçüldü.
Ama hepsi
tamam.
Az bir şey kaldı.
duruyorlar, kaybolmadılar.
Bu tek konuşun. Herkes birden konuş.
Ha bak şimdi bir iki çok önemli. Bir şu akciğer ya.
Hı hı.
Bir tanesi akciğere böyle yapışmış. Şöyle üç boyutlu bir şey.
Hı.
Ötekisi zamanda hastalık geçirmiştir. Zatürre falan. Leke leke. Burada leke var. Bu farklı, bu farklı. Lezyonu sordum.
Evet.
Ya size lezyonlar iki boyutlu da tomografi olmadığında böyle gözükür. Ha, bunun bir gölgesi yok mu? Bak, bak tutuyorum. Bütün bir gölge var burada mesela.
Evet.
O gö ha, iki boyutlu.
Evet, iki boyutlu bir gölge.
Onun için önleyici aşı bir tane daha yapayım.
İşte
Zaten arttırmıştım. Arttırmıştım. Sorun yok.
şey diyorlar bayağı.
Arttırmıştım, yaparız.
Bizi e, bayağı sıkıştırdılar son zaman. İlla diyorlar ameliyat olsun, alalım onları. Biz de kabul etmedik.
Bakın.
Yok, son doktor öyle demiyor. Son, son doktor çok iyi gidiyor dedi.
Ne dedi? İşte bu haber bu ya.
Evet, yani
İşte
Öbürleri bize teslim edin diyor. Devletten para alalım diyor.
evet, hepsini alalım
Tedavi parası.
hatta tatile git falan dinlen, böyle devam edelim biz dedi.
dediler.
O son gittiğim son.
He, ondan önceki de alalım dedi. Biz de kabul etmedik tabii. Onların istediğini yapmayınca da böyle ters davranıyorlar.
Doktorlar da ters. Akrabalar ters, doktorlar da ters. İkisi yan yana geldi mi?
Eyvah eyvah eyvah. Nasıl yani?
Sen merak etme, yüzeceğim ben Osman'la.
İnşallah, inşallah. Kaptanım.
İnşallah olacaktır.
He.
Sizinle biz ilk konuştuğumuzda has, yeni hastaydı değil mi Osman?
Yine hastaydı.
Kaptanım da hastanedeymiş. Osman ameliyat olduğunda ben gelemiyordum.
Kaptan da hastaydı.
Emel bana anne git dedi. <laughs> Geldim işte sizinle görüşmüştüm.
Ay, çok endişeliydi. Benim ilaçları kullandığımı duyunca ben de konuşmak istedim. Dedim kalbini ferah tut, iyileşecek.
Arada çok nadiren.
Zaten Emel, Emel biliyordu, Emelgil, Ozangil ya. Hiç hiç gözümüz kapalı tamam dedik. Osman hele hemen kabul etti. Emel diyor korkuyordum ki diyor Osman kabul etmezse ya.
Tabii tek endişemiz oydu bizim. Ya kabul etmezse.
Osman tamam demiş, kabul ediyorum. Ama başkaları sorun çıkarttı bize.
Biliyorum, doktorlar da sorunu görüp dedi.
Ailede sorun.
Geldi mi?
Aynen öyle oldu.
Biralar nerede?
Doktorlar kışkırttı.
Gittiler sanırım orada.
Hastanedeki?
Ama biz hiç kimseye...
Vallahi bira söyleyen olmadı kaptanım.
Olur yani. Hatta sonra
Olsun, siz rahat olun.
Yok yok. Ders vermem lazım. Yazık ya. Benim üç kere söylemem bile nefes tüketmem. Bak birayı beklerken programı yapamadık değil mi? Mesela yazık bize. Bu bira gelmeyecek. Belli oldu.
Bu
Getirelim kaptan. Kaç tane kim istiyor?
Hayır zaten su istememiştik. Bira istemiştik buz gibi.
Gittiniz alsaydınız içenlere getirseydiniz.
Alo.
Bana bir, bir telefonla bağlar mısınız şeyi? Yetkili kimse.
Buradan ne aldı? Nereye kaptanım?
Yetkili kimse beni bağlayın. Artık işi resmiyet yapalım yani.
Oh, Osman'ım ah.
Mesut Hanım, Kemal'le iki araba sanayiye gidiyorlarmış.
Tamam ben e, gideyim. Sipariş alayım. Kim ne istiyor?
Evet ya onu yaz. Burada olmaz. Burada ayıp olur. Buraya garson git gel olmasın. burada, burada yazalım.
Mesut'u arayayım ben o zaman.
Ha?
Mesut'u arayayım mı?
Ama bir dakika önce bir tespit edin.
Osman'a Su, su içiyor mu?
Kim ne içecek?
Doldur.
Tamam. E, bira. Tamam.
Oradan al.
Bir, bir yazalım. Bir telefona yazar mısın?
Birisi not alsın. Not alın hemen aranızda şey yapın yazın gençler.
Tamam. Ya herkes standart bira alacağım işte ya.
Tamam. Bak şöyle yapalım. Bira içenler ellerini aşağı indirsin. <laughs> Hadi. Bira içenler. Ben sayma.
bir, iki, üç, dört.
Başka yok mu?
Beş.
Dört. Beş.
Aa bira içecek. Rekor.
Beş. Meyve suyu içenler ellerini kaldırsın.
Soda.
Soda.
Tamam.
Bir. Bir soda.
İçiyor musun soda? İki tane soda.
Sıcak içecek.
Osman soda.
No, ben
Limonlu, limonlu olabilir, Limonlu.
Üç tane soda.
Üç tane soda. Sıcak içecek. Çay, kahve. Nescafe.
Ondan içen yok. Hava sıcakmış herhalde.
İçeride yapılabilir. Yani.
Yani burada biz kahve
Tamam.
Kahve içenler yapar alır.
Biz onu yapar içeriz.
Kendine.
Osman sen ne içiyorsun ablacığım?
Benim bu, benim bu benim.
İçeceğim bu.
Sadece bu benim.
Kahve de içer oğlum değil mi?
Tamam yaparız ona kahve.
Ne iyi.
Nescafe mi?
Canım benim.
Bu limonlu, e, limonlu şekerli limon değil mi?
Ee, limonlu.
Sadece bu olmuyor.
Yani şekerli limonlu değil mi?
Tamam kaç tane oldu?
Kendinden limonlu mu?
Yani.
Limonlu evet, içinde oluyor. Limonlu soda.
Ya arkadaşlar bir sayı verin ya, susuyorsunuz.
Tamam, beş bira, üç soda. E, e, ne
Kahveyi de burada kendileri yapacak.
Tamam.
Ya zaten bu yüzden onlarca şey kayboldu.
Şey.
Yemek derdinden, içmek derdinden, ne içersiniz, ne yersiniz, Allah aşkına için derdinden.
Zaman ölüyor.
Yok yok yüzlerce şey kayboldu.
Kayıt, kayıt.
Bir şey, bir şey olursa telefonundan arayabilirsiniz.
Biliyorum.
Tamam.
Ha, tamam.
Ya zaten kaptanın vakti değerli.
Yok işte
on beş yirmi dakika, bir saat böyle gittim zaten.
ya insanlar bir ağızlarına bira gitsin, hafiflesinler.
Geçen bir kayıtta bir saate yakın çay muhabbeti. Tıngır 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 tıngır.
Ya alt tarafı çay içiyorlar ya.
Bir saat neredeyse.
Alt tarafı çay içiyorlar ya. Bu nedir ya bu bir buçuk saat? Bir buçuk saat çay mı içilir ya? Gelir içersin biter. Sonra mesela meyve gelir. Sonra bilmem ne gelir. Ama şu anda hiçbir garsonumu iş yaptıramıyorum. Meyveyi falan unuttum.
Biz zaten meyve istemiyoruz kaptan. Muhabbetlere geldik. Bayramlaşmaya geldik.
Evet, biz biz e, sizi görmeye geldik.
Allah razı olsun.
Hiçbir şey önemli değil.
Kaptanım Osman'ın bu ekmek rejimi devam edecek mi da?
Evet, kara buğday. Kara buğday. Kara buğday.
Yesin mi?
Başlasın mı kara buğdaya?
Yani kara buğdayla yesin.
Ben yaklaşık dört senedir ekmek yemiyorum.
Yediği zaman kara buğday.
Yersem belki kara buğday olur veya ekmeği tamamen çıkardım yani.
Osman bir senedir hiç yemedi.
Meyve, ek, e, yumurta, et, balık, tavuk beslenir bir sene. Başka onun dışında bir şey yemiyor.
Hep protein, hep protein.
Kaptan ne diyorsa siz onu
İşte meyve de yemiyor hiçbir şey.
Şey duydunuz mu kara buğday diye bir şey? Biliyorsunuz değil mi?
Esmer.
Esmer buğday.
Esmer.
Yok yok kara.
Kara. Bir de karası var.
Kara buğday.
Karası var.
Hmm.
Daha mı koyuyor?
Onu bilmiyorum.
Kara buğday.
Soruşturur buluruz ya.
Daha değişik bir şey değil.
Kaptanım şey salatalık, domates yiyebilir mi?
Kara buğday ekmeği.
Şimdi onlar içindeki e, her ikisi içindeki mineral dengesi güzel fakat fruktoz denen bir lanet var içinde.
Ha, fruktoz.
Fruktoz şeye takviye gider. Orada duran kitleye.
Hmm, anladım. Yemiyor zaten. Zaten yemiyor.
Glutensiz ekmekmiş yani glutensiz.
Zaten hiç bir senedir yemiyor Osman.
Tabii, hiçbir gluten yok.
Yemiyor, yemiyor. Yemiyor.
Bir senedir hiçbir şey vurmuyor ağzına.
Hani bir iki dilim bile yemedi.
Bir dilim bile yemedi. Hiçbir şey yemiyor.
Maşallahı var Osman'ın ya. Biz
Osman çok azimli yani.
Maşallah, maşallah.
Meyve gelme. Hiçbir şey daha.
Hayata tutunuyoruz işte. Ben de
İbrahim.
Evet. Meyvenin daha tadına bakmadım.
Devam ediyor mu, kestin mi?
Devam ediyor. yirmi dört saat.
Çok güzelmiş bu ya. Biraz daha su verir misiniz bana soğuk?
Tamam işte burada bak biraz.
Hepsini doldurmayın. Yarın açlayacağım bunu açacağım.
Başla, ha, başla.
Erdal, e, bu Olcay Bey aradı da Mesut'u arayıp ulaşamıyormuş. Orada kimseye ulaşamıyorlar. Damla Hanım varmış. Bu Damla Hanım'a şezlong yok demişler.
Sağ olasın.
E, şeyde falan filan. E, e, ben ne yapabilirim ki? Yoksa şezlong ben ne yapayım? Ulaşmak istiyorlar. Yani birisi görüşsün Olcay Bey'le. Yani bu kadının telefonu var. Bu kadının telefonuna arayın, görüşün. Hı hı.
Takviye yapabilirim istersen.
Tamam oldu. Tamam, hadi görüşürüz. Tamam. Kimse ilgilenmiyor, ben ne yapayım? O ona, o ona, o ona.
Ya bunlar da kayda girsin ki devam ettiriyorum. Yani dinleyenler, Şahin'e de söyleyeceğim zaten Omni'ye. Buraları kesme diyeceğim mesela. Çok özel olmadıkça bunlar da bilinsin ki dinleyenler buraya geldiklerinde kontrollü hareket etsinler. Yani yemek muhabbeti, çay bilmem ne muhabbetleri yapılmaması lazım.
Bence de kalsın, evet. Doğru.
Bak kaç gündür görüşemiyoruz kaptanla.
Zaten yemek ayırdı bize biliyor musun? Normalde. Normalde biz bir ziyafetler veriyoruz böyle üst üste gelen herkes için. Fakat bunların içinde bir şey çıkmıyor. Yarım saat chat yok.
Evet.
Ne zaman ki millet hadi denize inelim falan filan yapıyor, bir boşalıyor hurra. Orada kırk dakika kurtarıyoruz vatanı.
E, kaptanım bir ses kaydı dinledim ben mesela. Ben çok üzüldüm. Orada e, en son diyorsun ki mesela yani ben bir şunu anlatıyordum ama anlatamadım.
Evet.
Anlatamadım bugün bir şey diyor.
Evet.
Kaç saat biliyor musun bir de yani insan üzülüyor yani.
Evet. Evet.
Dabbeti yakalamışsın, alamıyorsun bir şey.
Öyle.